Doğru. Burnumdan aldırmadığım kıllar var. Ne var bunda? Mesela elimde şeffaf bir poşet ve onun içinde peynirli börek var. beş yüz mililitrelik suyun içinde bir dünyadayım. Boğulsam desem olmuyor. Kullanılmış birkaç kelimeyim bir de. Sonrasında hiçbir işe yaramıyor. Sen yalnızlığımda söylediğim bir şarkıda gizlisin. Bazı anlarda birbirimizden gizlediğimiz yüzler gibi. Sen oranın sahibisin. İçin o kadar geniş. Bunca halin içinde yarısı boş küfeler. Alemde gezdiğim en sakin kişilerin huzurunda ölü. Yorgun burada her kişi. İnim inim inlediğim zamanlar saklı yüzümde. Biraz sonra gireceğim o şişenin içine. Hangimiz değiliz ki sadece kırıntısı ekmeğin ve çarpacak kutsal kitaplarını silip silip okuduğum. İzin istemiyorum ama gitmiyorum.